Adını İskandinavya'dan alır. Skandiyum elementi ilk olarak 1879 yılında Uppsala Üniversitesi'nden Lars Fredrik Nilson tarafından öksenit mineralinden ayrıştırılarak İsveç'te elde edilir. Skandiyum, havayla temas ettiğinde kararan, kolaylıkla yanan gümüş renginde bir metaldir. İskandinavya'da ve başka yerlerdeki ağır toprak cevherlerinin çoğunda bulunur. Ayrıca kalay ve tungsten cevherlerinde de düşük oranlarda bulunur. Bunların yanı sıra çekirdek bölünmesi yani fisyon ürünü olan yapay elementler arasında da skandiyuma rastlanır. Skandiyum metalinin kullanım alanı çok dardır. Yoğunluğunun düşük, erime noktasının ise yüksek olması nedeniyle hafif metallerin gerekli olduğu aygıtların yapımında alaşım maddesi olarak kullanılır. Bunlar arasında savaş uçakları, profesyonel bisiklet iskeletleri ve diğer profesyonel spor ekipmanları sayılabilir. Skandiyum iyodür, civa buharlı lambalarda gün ışığı rengini vermesi için kullanılır. Gece vakti veya iç mekanlarda çekim yapılırken gün ışığı etkisi oluşturmada bu lambalardan faydalanılır. Radyoaktif skandiyum 46 izotopu, yer altındaki petrol boru hatlarında meydana gelen sızıntıların tespit edilmesinde kullanılır. Gece vakti veya iç mekanlarda çekim yapılırken gün ışığı etkisi oluşturmada bu lambalardan faydalanılır. Alüminyumla oluşturduğu hafif ve güçlü alaşımlar, profesyonel bisiklet iskeleti gibi spor ekipmanları ile savaş uçaklarında kullanılır.